İki tane sayı vermiş. Bu iki sayının birbiriyle doğru orantılı olduğunu söylemiş. O zaman iki sayı birbiriyle doğru orantılı diyorsa, yani 2x eksi 1'in 3y artı 1'e oranı her zaman k sabitine eşit olmak zorunda. Şimdi birinci durumumuz bize demiş ki x 3 iken y 8. X 3 iken demek, yani x gördüğüm yere 3, y gördüğüm yere 8 yazıyorum. Ve k sabitinin kaç olduğunu buluyorum. 6 eksi 1 bölü 24 artı 1 yapar. Yani 5 bölü 25'ten sadeleştirme yaptığımızda k sabitimizi 1 bölü 5 olarak bulmuş olurum. Şimdi k sabiti ikinci durumda da aynı. Değişen hiçbir ifade olmayacak. Sadece x ile y değişecek. K sabitimiz aynı kalacak. İkinci ifadede x 6 iken, yani 2 çarpı 6 eksi 1 bölü y'mizin kaç olduğunu sorduğu için y'yi aynen bırakıyorum. Bu ifade 1 bölü 5'e eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üst tarafta 2 çarpı 6 12, 1 çıkarttım 11. 11 ile 5'i çarptığımız zaman o zaman 55 eşittir. 55 ifadesi 3y artı 1'e eşit olacak. Artı 1 karşıya geldiği zaman eksi 1 diye gelir. Yani 54 eşittir 3y yapar. O zaman y eşittir 18 olarak bulmuş olurum. Yani doğru cevabımız E şıkkındaki 18 olmalı.